Filmin en heyecanlı yeriydi. Anahtarına ne oldu senin? Buyurun.
Ela,
Ben Zeynep. Ela'nın ev arkadaşıyım. Siz kimsiniz?
ben Ela'nın annesiyim.
Ela'cığım biz yarın dönüyoruz kızım. Artık bir daha Ayvalık'ta görüşürüz inşallah.
Hemen vedalaşmayalım. Ben size bir kahve ikram ederim diye düşünmüştüm.
Hiç gerek yok. Saat geç oldu zaten. Zahmete sokmayalım seni.
Lütfen, yani gelirseniz çok memnun olurum.
Vallahi ben güzel gelinimin elinden bir kahve içerim.
Peki madem.
Geldi galiba. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş bulduk kızım.
Anne, bu Zeynep. Ela'nın ev arkadaşı.
Öyle mi? Biz de Ela'nın müstakbel kayınpederiyle kayınvalidesi oluyoruz.
Memnun oldum.
Anne, utandırıyorsun kızı.
Aman Levent.
Böyle kaldık, içeri geçin lütfen.
Ela, sana bir şey söylemem lazım.
Şimdi olmaz Zeynep, sonra.
Merhaba, iyi akşamlar.
Merhaba.
Misafiriniz de varmış, rahatsız ettik sizi.
Ya.
Olur mu hiç öyle şey? Misafirimiz kim Zeynep? Merhaba, hoş geldiniz. Ben Ela.
Merhaba kızım. Ben Nazenin. Senin annen.
Oğlum Levent.
Anne, biz gidelim. Ela'nın da misafiri var zaten. Biz yalnız bırakalım. Konuşacakları vardır onların.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
Ben sizi geçireyim. Buyurun.
Gelmeden önce haber verebilirdiniz.
Ne kadar güzelsin. Yakında mı evleniyorsun?
Bakın, gecenin bir yarısı evime geliyorum ve annem olduğunu söyleyen bir kadınla karşılaşıyorum. Sizinle havadan sudan sohbet edemem.
Yok. Yok. Ben sadece Türkiye'ye senin için geldim Ela.
Buna sevinmem mi gerekiyor?
Tabii ki hayır. Beni affetmeni beklemiyorum kızım. Ama yine de kendimi affettirmek için çabalayacağım. Bu kart kaldığım otelin kartı. Yarın beni ararsan, yani eğer istersen görüşebiliriz. Ben senden haber bekleyeceğim. Kızım. Kızım.